Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları, tablomdan çıkan atları aktarmaya çalışacağım sizlere. Umarım denk getiririz. Bazen çok kötü sonuçlar da geliyor. Bulamıyoruz ama bazen bazı yarışları bulduğumuzda oluyor. Birinci koşusu Maiden yarışta başlanıyor. 2 altılısı var. 2 nolu safkan. Grubun en kaliteli atı handikap puanıyla da öyle. Koşarsa bu grubu geçer, kazanır. Eksik koşarsa 9-4 rakip olur. Bunlar da eksik koşarsa 6-1 sıralama böyle gider arkadaşlar. Yani grubun genel anlamda kalite handikap puan sıralamasına göre yarışların sonuçlandığını görmekteyim. İkinci koşu şartlı mücadelede 2 at ön planda, 5 ve 1 nolu safkanlar. İkisi de birbirine yakın safkanlar. Sürprizde kalmış biraz 5 plasede. Onu ön plana çıkardım. İkisinden birinin kazanması bana göre normal sonuç olur. Sürpriz Irat Ortiz kardeşlerin atları yapacaklarsa sürprizi 4 ve 3 nolu safkanlardan bekleyebiliriz. 6-2 diğer atlar bunlar pencere şu an için bende. Üçüncü koşu Maiden dişi satış koşusunda 7 nolu safkan. Bu geçen seneden de yarış görmüş. Yarış görme avantajıyla favori. AGF doğru. Eksik koşarsa grubun kaliteli atı 5 tek yarışıyla burada rakip olur. 6 gene bu iki safkanın eksik koşmasına bağlı olarak o da kazanabilir. 2, 4, 1 giden sıralamam var. 2 buranın Irat Ortiz'de sürpriz atı. Kötü bir ata binmiş. Diğerlerinin eksik koşması gerekiyor. Irat Ortiz'in atı. Dördüncü koşu şartlı dişi ikinci altılı başlangıcında 3 nolu safkan. Son yarışını kazanmış, grubunda en kaliteli atı durumda çıkıyor. Yarış kazanan atı AGF'si Irat Ortiz. AGF'ye müdahale etmezlerse kazanır. Yoksa bu at kayba koşar Irat Ortiz'de her zaman yaptığı gibi. İkincilikte kalır, önüne herhangi bir atı alır arkadaşlar. O yüzden önermek istemedim. Diğer atların tek kullanmıyorsanız yazımı size bırakıyorum. Normalde kazanması gereken bir yarışa çıkıyor 3 nolu safkan. Beşinci koşu Maiden tekrar geldi. Bu da satış Maiden. Burada da 10 ve 7 nolu safkanlar. Yarıştan çıkmazlar ise favoriler. Birinin kazanması normal sonuç bana göre. 10 yarış görmüş, dezavantajı arası, verdiği arası ama avantajı çok yarış görmesi, kazancının yüksek olması. 7'de 5 yaş avantajı var. Artık dezavantaja dönüşüyor bu. 5 yaşına kadar meydana çıkamamış bir safkan. Grubun en kaliteli atı 7, 8, 11, 5, 2, 3, 4 diye giden sıralamam var. Tabi bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. Tek kullanmıyorsanız.
6. koşu şartlı dişi 1 nolu safkan. İkinciliklerinden sonra yüksek bir AGF ile burada kazanabilir ama ciddi bir rakibi var. 6 nolu safkan. Ben de bu atın ciddi anlamda rakibi çıktı. O da form durumu iyi. Kazanç bölgesi atları bunlar. Formu iyi olan para kazanan atlar. Bir rakip 6. Hani bu AGF'yi tek atacak arkadaşlara da itiraz etmem. Altının yaş avantajı da var aslına bakarsınız. Sürpriz ihtimali her zaman için vardır dişi yarışlarında. 9 Rat Ortiz'de grubun en kaliteli atına biniyor. 9 sürpriz ihtimali olan bir safkan bence. 4 yine yeriniz varsa tabii bunlar ganyanlı atlar. Sondan ikinci %2'lik oynanma. Yani sürpriz ihtimalleri var. Görebildiğim bu. 7. koşu maiden dişi. Burada 2 nolu safkan. Yüksek AGF. Bu da 1, 2, 3 sezondur yarış görüyor. Önceki seneden 2 yaşından bu tarafa. 2, 3, 4. Kazanabilir grubun para kazanmış safkanı. Hani tek olabilecek bir safkan 2 nolu safkan. Kullanmak isteyen arkadaşlara direkt olarak öneririm. Bu grupta yarış dezavantajı, yarış görme dezavantajı olan iki safkan var. Birisi grubun en kaliteli atı 5, tabelasız aldığı handikap puanıyla. Diğeri üçüncülük gelmiş 5 yaşında 4 nolu safkan. İlk etapta ikinin rakipleri olurlar, olmaları gerekir. Normal koşacaklarsa da iki bu kazancıyla bu formülü artık bu sene de yarış görmüş, kazanması tek olması gerekir. 8. koşu şartlı dişi 2 nolu safkan burada yüksek AGF kazanabilir. Bu ata yakın olan, daha doğrusu yakın sonuç veren kalite handikap puanıyla 7 nolu safkanı 5 yaşın avantajıyla rakip olarak öneririm arkadaşlar. Tek kullanmıyorsanız 2'yi bu AGF'yi ya da herhangi bir atı 7 rakip olur. Irat Ortiz'in atı da sürprize imza atar. 2 ve 3'te ara var. Yani bu aradan etkilenirlerse şayet 7 devreye girmesi gerekir. Tabii diğer atların yazımını size bırakırım. Her zaman dediğimiz olmaz. Bunların da dışına çok kolay çıkıyorlar. Kalite puanı en yüksek atları önermekteyim ama en düşük at dün yarış kazandı bir tanesi. 9. ve son koşu maiden dişi. Burada 6 nolu safkan Luis Saez'de AGF, doğru AGF, grubun en kaliteli atı ikincilik gelmiş. Tek olur kazanması gerekir. Bu tabi orijini safkan. Eksik koşarsa yarış görme avantajı para kazanmış biraz. Bir nolu safkan diğer gruptan kaliteli duruyor. O devreye girer. Aslında yeterli olması gerekir. Çok sürprize 4'ü öneririm. Bir ikincilik gelmiş. Puanı, handikap puanı yeterli.
Normalde altının kalitesiyle kazanması, tek olması gerekiyor. Gulfstream Park bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını da görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.